Merhaba, videoya hoş geldiniz. GTA 6 hakkında daha önce duymadıklarınızı öğrenmeye hazır mısınız? 1. GTA tarihinde ilk kez oynanabilir kadın ana karakter geliyor, Lucia. Rockstar bunu resmi olarak Trailer 1'de onayladı. Bu karar piyasadaki Roll Debt Drum trendiyle çok daha uyumlu. 2. Vice City 2025 versiyonu en yaşayan sistem şehir iddiası var. NPC davranış AI'yı önceki GTA'lardan RDR2 seviyesine artı daha ötesine taşınıyor. Market fiyatları değişiyor, supply chain simülasyon var. Karakter şiddeti sonrası bölge reaksiyonları dinamik. 3. Florida meme scene'i gerçek zamanlı trendlerden referans alacak. Rockstar içerik pipeline'ı değiştirdi. Game launch sonrası meme'ler, trend olaylar içerik update'e dönüşebilir. Yani GTA ilk defa TikTok era ile senkronize bir AAA oluyor. 4. Araçlarda sistem derinliği. RDR2 hayvan sistemine benzer, parça aşınması, yakıt farkları, motor tuning etkisi, ikinci el risk, çalıntı değeri. Tam sim değil ama RDR2 kadar hissedilebilir real.
5. Launch sonrası büyük DLC modeli GTA Online 2 için değil, single player ana campaign için olacak. Rockstar ilk kez single player DLC business modeline geri dönüyor. GTA 5'te hiç yapmamışlardı. Bu, Take-Two Earnings Call'dan dolaylı doğrulandı. 6. Map sadece Vice City değil, çok geniş çevre Florida biyome. Bataklık kırsal, Evangelist Weird Towns, Gator Country, Everglades hissiyatı. Tek şehir değil. Florida psikolojisi komple oyun. 7. GTA 6 Trailer 1, tüm Entertainment History'de bir günde en çok izlenen trailer oldu. 24 saatte 90 milyonun üzerinde YouTube izlenmesi. Sadece oyun değil, tüm film sektörünü geçti.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.